Neler yapmış mesela? Birkaç örnek vereceğimizi söylemiştik. Buyurun gelsin. Volkan Uçak, halı yıkamacı, sahte diploma skandalı ile ilk gündeme gelen isimlerden biriydi. yirmi yedi Mayıs'taki operasyonlarda gözaltına alındı. Tam kırk gün tutuklu e, kaldıktan sonra serbest bıraktılar. Uluslararası Dublin Üniversitesi'nden online eğitimle mezun olduğunu söylüyordu. Ama bakıldı ki İrlanda'da böyle bir üniversite yok. Yok. Yani böyle bir kurum yok. Benzeri yok. Bu İrlanda'da böyle bir üniversite olmaması ne getiriyor? Yerine ne var sorusunu getiriyor. Nereden geliyor bu diplomalar? Bir bakılıyor ki dolandırıcı bir şirket ve böyle bir sürü daha şirket olduğu da belirtiliyor efendim. Diplomaya yakından baktığınızda da şüphe çekebilir aslında ama zaten işi bu yönüyle kotarmaya çalıştığınızda galiba fark etmeniz o kadar mümkün olmuyor. International Dublin University. Ne güzel afili yazmışlar. Bir logo da tasarlanmış. Ardından da Abdullah Volkan Uçak denilmiş. Psikoloji bölümünden bu şekilde mezun olduğu yirmi Ocak iki bin yirmi ikide de işte başkanın, dekanın hepsinin imzası alınmış ve dolayısıyla herhangi bir şüphe çekmeyecek şekilde. Diğerine gelelim. İkinci örneğe de verelim. kırk dokuz bin lirayı basıyorsunuz. Doktor ünvanı alıyorsunuz. Bu haber de yeni değil. iki bin yirmi üç yılında değerli meslektaşımız İsmail Arı gündeme getirmiş. Sosyal medyada şöyle diyor. Yani yakından okuyunca daha çok dehşete kapılıyorsunuz. Siyasete atılacaklar. Yani malzemeyi bildikleri için kimleri çağırdıklarını anlıyorsunuz. Siyasete katılacaksınız. Düzenbazlıkla işiniz var ve kendinizi doktor olarak sunduktan sonra sözünüzün ağırlığının daha çok olacağını düşünüyorsunuz. O halde gelin. Tam sizlik bir işimiz var diyorlar efendim. Zaten reklam pazarı, ulaşmak istedikleri kitle belli. Bu işte. Siyasete atılacaklar. Online üniversiteyle kısa sürede doktor ünvanı alın diyor. Ve, ve altında yazanlar çok ilginç. ALES dil şartı yok. Dublin Üniversitesi'nden doktor e, ünvanı alacaksınız ama ALES ve dil şartı yok. Geldiniz buraya, Avrupa'nın en seçkin üniversitesi diyorlar kendilerine. Olmayan üniversite için. Sınavsız. Nasıl oluyorsa. Puansız. Online. Gelme buraya. Zaten yokuz da. Hani gelme yine de sen buralara. Bakma. O yüzden online, uzaktan, çevrim içi. Ve Türkçe. Allah Allah. İrlanda'daki sevgiye bakar mısınız ya? Devamında da başvura tıklıyorsunuz. Başvurduğunuzda yeni bir kariyeriniz oluyor bir anda. İş hayatında da doktor unvanını kazanıyorsunuz. Dinamik misyon gururla, iftiharla sunarmış efendim. Bu mesele daha çok ilerleyecek.